Merhaba arkadaşlar. Örneklerle AutoCAD derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde on birinci ve on ikinci uygulamalarımızı yapacağız. Resmimize baktığımız zaman bir elips var. Ortada bir daire var. Onun içinde bir çokgen var. Yanlarda kollar var. Elips komut, elips komutuyla başlıyoruz. Tıklıyorum elips komutu. Elips komutumda bizden ne istiyordu? Uçlardaki uçtan uca noktaları istiyordu ve tepeyi istiyordu. yüz yirmi derece yüz yirmi milimetre tıklıyoruz. Orto modundayken yana doğru çekip yüz yirmi yazıp Enter'a basıyorum ve yukarı doğru çekip seksenin yarısı kırk girip Enter'a basıyorum. Tepeleri birleştiriyorum. Enter. Tekrar line komutuna girdim. Bu, buradan burayı birleştiriyorum. Enter. Şimdi buradan arkadaşlar buradaki dairenin çapını girmemiş galiba. Evet, bakıyoruz, şuradaki dairenin çapını göremiyoruz. O zaman bu çokgenin dış çapı kırk olduğuna göre buraları da beş beş alalım. O zaman elli olsun. Tıklıyoruz. Circle komutu. Merkezden ellinin yarısı yirmi beş yazıp Enter'a basıyorum. Şimdi de bir çokgen yapalım. Çokgen için poligon diyoruz. Baktığımız zaman bir, iki, üç, sekizgen yazıp Enter. Merkezi istiyor. Tıkladık. Inscribe bakıyoruz. Evet, dairenin içine gelecek. Inscribe. Bizden e, yarı çapı, şöyle ortayı iptal edelim. Yarı çapı istiyor. Yarı çapı çapı kırk olduğuna göre yarı çapı yirmi olur. Enter. Ve girmiş olduk. Şimdi de kolları offset diyelim. Offset sekizin yarısı dört yazıp Enter. Bunu bir sağa bir sola. Burası altı görünüyor. Evet, altı görünüyor. O zaman Escape tuşuyla çıkıp tekrar offset'e giriyoruz. Bu sefer altı yazıp Enter'a, yanlış yaptık. üç, altının yarısı üç.
Evet, tekrar offset'e giriyoruz. Altının yarısı üç yazıp Enter'a giriyoruz. Tıklayıp bir yukarı, tıklayıp bir aşağı tıklıyoruz. Burası farklı. O yüzden çıkıyoruz. Escape tuşuyla ya da Enter tuşuyla çıktık. Tekrar offset'e giriyoruz. Tekrar bizden mesafe istediği zaman beş yazıp Enter diyoruz. Elipsi seçip içeri doğru tıklıyoruz. Enter'a basıyoruz. Trim diyoruz. Enter diyoruz. Şuradaki gibi araları açacağız. Şura yok. Şura yok. Şura, şura yok. Şurası, şurası yok. Şuralar yok. Evet, ne kaldı? Şura, şuralar kaldı. Enter. Şimdi şu kolları modify length E yazıp Enter, üç yazıp Enter. Şurayı tıklıyorum. Tıkladıkça üç milimetre dışarı uzayacak. Enter. Şurada budanacak da başka yerler de var. Trim, Enter'a basmadan sadece daireyi seçip Enter'a basıyoruz. Şimdi şu iç kısımlar yok. Evet. Enter. Tekrar trim'e basıyorum. Tekrar Enter'a basıyorum. Bu sefer şu aralar yok diyorum. Evet. Şura, şura ve şura yok. Şimdi seçip eksen çizgisine dönüştürüyoruz. Seçip kalınlaştırıyoruz ve eksen çizgilerini seçip sıfır on beş yapıyoruz. Böylece on birinci uygulamamızı yapmış olduk. Şimdi on ikinci uygulamamıza geçelim.
Şöyle şurada olsun. Baktığımız zaman yine dairelerimiz var. Önce şu dış daireyi çizelim. Yarıçapı elli beş, elli, otuz, yirmi dört. Bunları bir çizelim. Tıklıyoruz. Şu orta bir yerde elli beş Enter. Enter'a basıyorum. Kenara gelip merkeze geliyorum. elli yazıp Enter. Enter'a basıyorum. Merkeze gelip merkeze geliyorum ki görsün diye tıklıyorum. otuz yazıp Enter. Tekrar Enter. Buraya geliyorum. Merkeze geliyorum. yirmi dört yazıp Enter'a basıyorum. Şimdi baktık buradan burası tamam. Şimdi şu kolları kolları yapalım. yirmi dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kolu var. Şu araları on dörtmüş. O zaman bir çizgi çekelim. Şöyle tepeden tepeye çizgi çektik. Offset'te giriyorum. on dördün yarısı yedi yazıp Enter. Bunu seçip bir sağa, seçip bir sola alıyorum. Enter. Şimdi trim diyorum. Enter. Şuradaki fazlalıkları şurayı, şurayı alıyorum. Şurayı alıyorum. Şurayı, şura yok, şura yok. Tamam. Bunları da silelim. Bunlar gereği yok. Silelim. Kalabalık yapmasın. Silelim. Şimdi şu kısmı çoğaltacağım. Seçiyorum. Şu dişi seçip ARRAY komutuyla Array'e tıklıyorum. Buradan Polar ARRAY. Objeleri seçtiğimiz için tekrar Select Object'e tıklamamıza gerek yok. Center Point'i tıklayacağız. Tıklıyoruz. Center Point'imiz burası. Sayımız altı. Ön izlemesine bakalım. Evet, olmuş. Enter'a basıyoruz. Şimdi trim, Enter. Şuralar yok. Bakın şura, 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 şura yok, şura yok, şura yok.
Şura yok. Tamam. Şimdi de şu dıştan geçen dairelerin yapalım. Şu tepeden şurası, şurası olmuş oluyor. Yarıçapı on yazıp enter. Tekrar giriyorum. Tekrar aynı merkezde bu sefer on beş yazıp enter'a basıyorum. Ve burada trim enter şurayı, şurayı, şurası bakıyorum aşağıya kadar gelecek. Şura yok. Şura yok artık. Şurayı seçip delete yapıyoruz. Şurada eksik kaldı. Tekrar trim'e giriyorum. Enter diyorum. Şurasını siliyorum. Şu kısım yok. Tabi daha sonra silebiliriz ama şurası yok. Enter. Biraz büyütüp şu uçları seçip delete yapıyorum. Burayı silip tekrar daha sonra ekseni çizebiliriz. Şimdi bunu çoğaltacağım. Çoğaltacağım. Seçiyorum. Bu daireyi de seçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine altı. Seçip array komutuyla select object gerek yok. Şuna tıkladık. Merkez olarak burası altı. Tamam. Ön izlemesine bakalım. Evet, doğru mu? Doğru görünüyor. Tıklıyoruz. Enter. Şimdi fillet'e giriyoruz. R Enter. Şuradaki beş. beş yazıp Enter'a basıyoruz. Bu çoklu olduğu için multiple multiple M yazıp Enter tıklıyoruz. Bir bura, bir buraya tıklıyoruz. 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 Undo yazıp Enter'a basalım. Trim'e girelim çünkü fazlalıkları buluyor yoksa. Trim'in T'si Enter. No trim diyoruz ve devam ediyoruz. Trim bura. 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 Evet, böyle bir Seçtik. Çizdik. Şimdi de fazlalıkları budayalım. Trim. Trim deyip nereyi seçelim? Bize lazım olan bir bura. Şuradan götüreceği için. Yani hepsini seçelim. Evet. Hepsini seçelim. Enter diyoruz. Ve şurası yok. Yine biraz bize aslında bir dişi yapıp çoğaltabilirdik. Ha, şurayı yanlış yere buluyormuşuz. Burayı da yuvarlatmamışız. Evet. Tamam. Şimdi bunu Modify menüsünden Length D'ye yazıp Enter. Bunu seçip şöyle dışarı kadar uzatıyoruz. Seçip uzatıyoruz. Şimdi bunu çoğaltalım. Yani e, seçip öncelikle çizgi tipini Center iki yapalım. Seçiyorum. Döndür diyorum. Polar Array tıklıyorum. Bu merkez etrafında altı tane olacak ama kolu olacağı için yarısı olacak. üç. Preview. Evet, her birine gitmiş oldu. iki kollu olduğu için üç kere iki altı yapmış oldu. Aynı zamanda buradan gitmiş oldu. Dolayısıyla işlemimizi tamamlamış olduk. Yalnız şurada bir ha, şurada bir fazlalık var.
Bir dairemiz daha olacak aynı zamanda. Ha, okeyliyoruz. Bunu okeyledik. Circle komutuna giriyoruz. Bu merkezden bu merkeze ve bunu da yine eksen çizgisini seçip bu özelliği şuna yüklüyoruz. Enter. Trim komutuna giriyoruz. Enter. Şurası ve şuralar yok. Evet. Hepsini aynı şekilde bu diyoruz. İlerletebilirsiniz. Bu videoyu ilerletebilirsiniz. Hepsini bu şekilde iç kısmını budayacağız. Şurada bir eksiğimiz var. Nedense orada bir eksik kalıyor. Evet. E S C ile çıktık. Kalan fazlalıkları seçiyoruz. Ve delete tuşuna basıyorum. Şurada eksiğimiz vardı. Fillet'e girdim. Burayı ve burayı, burayı seçiyorum. Ve trim komutuyla trim enter şu şekilde seçiyorum. Böylece çizimimizi yapmış olduk. Sadece ne kaldı? Kalınlık kaldı. Hepsini seçip sıfır otuz beş yapıyorum. Escape çıkıyorum. Sonra bu eksenleri ve bu ekseni seçip sıfır on beş yapıyorum. Böylece on birinci, on ikinci uygulamamızda tamamlamış olduk. Diğer uygulamalarımızda görüşmek üzere. Kolay gelsin.